Mustafa Bey, dilerseniz sizden başlayalım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili başlatılan bu soruşturma süreci, Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması, nasıl değerlendirirsiniz bu konuyu? Kongreye de geleceğim ama önce bununla ilgili genel değerlendirmenizi rica ederim. Buyurunuz.
Ama bu konu gündeme geldiğinden beri çok dikkatli konuşuyorum. Cümleleri çok dikkatli seçiyorum. Bir hukuk süreci başlamış.
Evet.
Şu anda daha iddianame hazır değil ama iki ana başlıkta yolsuzluk ve terörle ilgili belgeler, bilgiler, deliller toplanmış ve burada bir birisinden tutukluluğa karar verilmiş, diğerinden verilmemiş. Sonuçta da İçişleri Bakanlığı da buna bağlı olarak, hukukun verdiği bu karara bağlı olarak bir meclis meclisin başkan vekili seçilmesi için <clears throat> yazı yazmış. Bu yazının gereği de başkan vekili seçilmiş. Sonuçta burada bakıyorum bu konu tartışıldığından beri hiç kimse dosyanın içerisinde ne olduğunu tam bilmeden, yani hangi tarafta olursa olsun burada bir görüş bildiriyor. Yani bunu yok sayıyor, hukuku yok sayıyor. Sonuçta bunu sanki siyasetin verdiği bir karar olarak görüyor. Bunun çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Siyaset niye böyle bir karar versin ki netice itibariyle? Siyasete ne avantajı var? Daha var, Cumhurbaşkanlığı seçimlerine üç yıldan daha fazla bir zaman var. Mayıs'ın yirmi sekizi olduğunda üç yıl olacak. Daha önce zaten iki yıl önce Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yüzde elli ikinin üzerinde, yirmi yedi milyon üzerinde bir oyla seçilmiş.
Hı hı.
Sonuçta yani neden ya böyle bir durum olsun, neden böyle bir e, ön kesme durumu olsun ki? Ayrıca zaten bunun getireceği riskler işte ekonomi açısından, <clears throat> başka riskler açısından ülkeyi yönetene, hükümete bunun bu riskin en büyük etkisi olacak. Dolayısıyla yani hem bir taraftan demokrasi diyoruz. Demokraside en önemli şey hukukun üstünlüğü, hukukun verdiği kararlar tabii ki eleştirilebilir ama sonuçta siz burada verilen kararı da e, savunma hakkınız var. Savunma e, da daha üst mahkemeye taşıma hakkınız var. Başka bir yerden bir karar alma durumumuz yok. Bu açıdan yani yargıçlarımız, savcılarımız, savunmayı yapacak hukuk fakültesi mezunu avukatlarımıza bunu güvenip güvenmemiz lazım. Burada bu yönde bir değerlendirmeler yapmanın son derece yanlış olduğunu anlayıp anlamadan burada işte sanki önü kesilmiş e, Ekrem Bey'in bunun için bir hükümet yapmış.
Hı hı.
Bu böyle bir durum yok. Bunu özellikle altını çizmek isteriz.
Hı hı.
Bunun sonuçta daha iddianame hazırlanmamış. İddianame hazırlandığı zaman buradaki eldeki deliller, belgeler, bilgiler, bir de bilinmesi gereken şey var ki birçok bu bilgiyi zaten yani kendi tarafları vermiş. Yani bunu kalkıp AK Partililer bilgi belge sunmamışlar. Burada işte diğer belediye başkanları için de Daha önce tutuklanan yine o belediyede görevliler bu iddialarda bulunmuşlar.
Evet.
Sonuçta da yani zaten bunların hepsinin iddia olduğunu, bunun altını çiziyoruz. Bu sonuçlanmadan bir kimseye haksızlık yapmanın mümkün olmayacağını.
Tabii ki.
Ayrıca da zaten burada bırakalım işte bir an önce inşallah yargı görevini yapsın. Bunlar hakikaten gerçek mi, iddia mı? Bu sonuç ortaya çıksın. Yani şu anda burada meydanlarda vatandaşların toplanması tamam bir demokratik tepki ama demokratik tepkiyi de burada şiddete yöneltecek şekilde hiç hoş olmayan durumlar, seksen beş milyonun polisi üzerine saldırılar, asit atmak, yaralanmalar, yaralanmaları, acil şifalar diliyorum. Bu arada ülkemizi başka ülkelere şikayet etme. Yani demokratik tepkinin en önemlisi anayasada, yasada bağlı olan, bağlı buna bağlı olarak yapılan tepki. Ana böyle bir demo, yani şiddete bağlı bir demokratik tepki olamaz. Hukuku yok saymak demokratik bir tepki olamaz. Onun için yani bir yanlış bir durum olduğunu, bunun halbuki sabırla sonucunu beklendiği zaman çıkan sonuçta diyelim ki bu iddialar yargı süreci tamamlandı. Tamamen asısı çıktı. Siyaseten de hem bak hukuken sonuç alınmış olur. Hem de ne biçim siyaseten de büyük bir avantaj sağlar.
Evet.
Yani muhalefetin, Özgür Bey'in yani bu yönde kalabalığı toplayıp yasaklar, işte boykotlar, ya o boykot yaptı.
Oralara da geleceğim, onu da soracağım size.
Geleceğiz, evet geleceğiz.
Evet.
Yani bir genel başlık olarak yani vatandaşı yanlış şekilde yönlendirmenin yanlış olduğunu.
Evet, evet, tabii tabii. Buyurun.
Ben de mesela bayramda çok sayıda vatandaşımız arıyor, soruyor. Bunlar gerçek mi değil mi? Yani bana telefonda soruyor. Ben de diyorum iddia yani ama deliller ve elde bayağı bir ciddi bunların yargı sonucu ben ancak bir değerlendirme yapabilirim. Bu zamana kadar ya ben bu şu yapılmış, bu yapılmış, işte şu kadar milyar e, liralık bir yolsuzluk var demedim, demem de yani bunu yargıyı beklememiz gerekir.
Tabii ki. Hı hı.
Dolayısıyla yani bir yanlışlıklar devam ediyor. Yani demokratik tepki e, o, oldu, ne olduğunu bilmeden bunu savunmak değildir. Yani meydanlara vatandaşın toplanması tamam. Buradan burada bir suç yoktu dediğiniz zaman o zaman biz yargıyı tamamen kapatalım. Meydana toplayalım kardeşim, bu arkadaş suçlumuz değil mi? Mustafa Ilıcalı herhangi bir şey varsa değil mi? Olur mu? Yani burada Türkiye Cumhuriyeti e, anayasal bir hukuk devleti. Yargıyı ne kadar eleştirirsek eleştirelim. Bağımsız ve tarafsız yargı diyoruz. Burada eksiklerimiz varsa bunun üzerinde katkıda bulunmamız lazım ama en pratik olarak da yargıyı yok sayarak bir karar Karar almak, uygulanabilir bir karar almak mümkün değil. En e, kendi şahsımızda bireysel bir işimiz olduğu zaman hemen ne yapıyoruz bir sıkıntı yaşadığımız zaman? Diyelim kiracı ve ev sahibi en güncel bir konu, hemen bir yargıya başvurup orada hakkımızı arıyoruz.
Evet.
Başka bir yolu yok ki. Demokraside de en önemli şey hukukun üstünlüğüne, yani bu yönde diyelim ki bir tereddütler var. Bu daha nasıl güçlü bir hukuk sistemi olur, nasıl olabilir? Bunun dışında bir alternatif bir sistem yok. Ben bunu anlamakta zorlanıyorum. Yani.